Arka direkte bir top, Bedirhan vuramadı. Top bir kez daha taca gidiyor. Ahmet Yasin Lüleci. Uzun bir taç Sezer Candan'a. Bilge Kaan Çevik. Araya bir pas. Aykut karşı karşıya. Aykut ve gol! Aykut Yeşilyayla Sandıklı Spor'u 1-0 öne geçiren gol atıyor. Maçta dakika 17. Sandıklı Spor 1-0 öne geçiyor Aykut Yeşilyayla. Susuz Belediyespor bir anlık defanstaki hatasını affetmiyor Aykut. Ligin tabii ki gol kralı 11. gol atıyor bu sene, bu sezonki.
Onlara bir şey yok değil mi? Yanlara be kardeşim.
Spor, Susuz Belediyespor karşılık vermek istiyor. Kaleye doğru açılan top, bir vuruş. Defans dönen top, penaltı. Kurtuluş Aslan penaltı diyor. Susuz Belediyespor için. Gol şansı. Bakalım bu penaltıyı nasıl kullanacak Susuz Belediyespor? İtirazları var Sandıklı Spor oyuncuların. Geliyor. Vuruyor, kaleci kurtardı. Ve top dışarı. İnanılmaz bir penaltıdan yararlanamıyor Sandıklı Spor için. Şans anı Susuz Belediyespor için. Tam bir şanssızlık anı. Penaltıyı kaçırıyor Uğur Köse. Fronti YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sandıklı Spor Teknikörü Kadir Özdağ ile beraberiz. Hocam bugün galip geldiniz ve liderlik tabiri caizse perçinlenmiş oldu gibi bir şey. Kalan haftalarda neler düşünüyorsunuz bu maçla ilgili?
Öncelikle Susuz Belediyespor'a göstermiş olduğu mücadeleden dolayı tebrik ediyorum. Güzel bir maç oldu. Bizi güzel ağırladılar. Hak ettiğimiz bir galibiyet aldık. Yolumuza devam edeceğiz. Devre bitimine artık 3 maçımız kaldı. Bütün maçlarımızı kazanarak ilerlemek istiyoruz.
Evet hocam, bu maçla ilgili düşünceleriniz neler? Çok korokor bir mücadele oldu. Aslında maçtan önce böyle bekleniyordu. Bu maçı nasıl değerlendiriyorsunuz hocam 90 dakikayı?
6 tane net pozisyonumuz var. Golleri atsaydık daha erken çözerdik. Böyle zorlu deplasmanda 3 puan almak bizim için Mutluluk verici bir şey.
Evet. Sandıklıspor taraftarına neler söylemek istersiniz? Bu kritik maçta da sizi yalnız bırakmadılar ve galibiyetinize belki de tesir en çok onlar etki etti diye düşünüyorum. Neler düşünüyorsunuz?
Şimdi biz daha üst ligleri görüp buraya geldi, bu liglerde oynamamıza rağmen taraftarımız her zaman, her yerde bizi her zaman temsil eder. Yani her yerde taraftarımız var. Bizlere de bu maçta destek verdikleri için teşekkür ediyoruz. Kusura bakmayın, biraz stresliyiz.
Tabii ki.
Güzel bir maç oldu yine de.
Evet, SPORAFYON TV YouTube kanalıma hoş geldiniz. Susuz Belediyespor antrenörü Mehmet Özer'le beraberiz. Hocam bugün 1-0 mağlup oldunuz. Aslında çok da şans geldi. Kaçan bir penaltı. Bu maçı neler düşünüyorsunuz hocam?
Evet. Şimdi her şeyden önce gördüğünüz taraftar mükemmel. Yani evet, sandıklı misafirlerimiz de vardı.
Müthiş bir iç saha taraftarı.
Yani üzüldüm. Taraftardan özür diliyorum. Tabii bu futbolda var. Yarış devam edecek. Bir şey kaybetmiş değiliz. Sadece 3 puan. Lig uzun bir maraton. Oyuna gelince ilk devre çok istediğimizi yapamadık. Son 10 dakika falan böyle bir gittik. Penaltı kazandık. Yani 1-1 içeriye girsek.
O an ne hissettiniz hocam?
Şimdi penaltıda görevlendirdiğim oyuncu içeride kendimi yani ben atamayacağım, iyi hissetmiyorum demiş. Bu da normal. Oyuncu olabilir yani, maç atmosferi. Dolayısıyla ben başka bir oyuncumu söyledim. Fakat Uğur kendime güveniyorum demiş. Yani burada inisiyatif almak istemiş arkadaş. O da normal. Uğur bize lazım. Her zaman lazım oyuncu.
Takımda herhangi bir penaltıcı belirlemiş miydiniz daha önce?
Tabii tabii bizim penaltılarımız, duran toplarımız her şey bellidir bizde.
Tabii.
Tahtaya yazarız. Penaltıcımız Furkan'dı. Orada iyi hissetmiyorum kendimi. Yani bu da doğaldır yani. Dolayısıyla orada ben başka bir oyuncumuzu söyledim atmasını. Başka bir oyuncuyu görevlendirmiştik. Ancak olmadı. Uğur kendime güveniyorum. Vurdu. Olur ya, futbolda bunlar var. Hepsi bizim oyuncumuz. Oyuna gelince Sandıklı'yı çalıştık hafta içerisinde. Pas oyunundan çok, beklerini çizgiye çıkarmaktan çok direkt hücum, Aykut'un üzerine hücum yapacaklarını biliyor. Bunların tedbirlerini aldık. İlk yarıda özellikle devre arasında söyledim, oyuncularım dönen gerek hücumda gerekse savunmada piyotları alamadılar. Bu yönden bir sıkıntımız oldu. İkinci devre bunları düzelttik. Tabii oyunu force edince Sandıklı da pozisyona girdi. Doğal yani artık, çünkü force etmişiz.
Risk alarak artık risk aldınız.
Evet. Ama bu yarış devam ediyor. Sandıklı'ya bundan sonraki maçlarına başarılar diliyorum. Oyuncularımla gurur duyuyorum. Zirvede olacağız, devam edeceğiz. Hala şampiyonluk adayıyız. Oyuncularımın alnından öpüyorum. Galipken övdük. Yenilgiyken de hala onlarla gurur duyuyorum.
Bugün gerçekten müthiş bir mücadele vardı hocam.
Evet yani süper amatörün en iyi mücadelelerinden bir tanesi bu.
Bu da çok doğal.
Yani.
Bu sezon en kalabalık belki maç izledik hocam.
Evet, seyirci atmosferi değil mi?
Susuz halkı da gerçekten müthiş. Bunlar neler düşünüyorsunuz?
Sandıklılar.
Sağ olsun belediyemiz bu işe el atmış. İşte çarşıdan, kasabanın içerisinden getirdiler seyircilerimizi. Benim de dışarıdan özel gelen seyircilerimiz vardı. Onlara da teşekkür ediyorum. Kusura bakmasınlar. Bizi desteklemeye devam etsinler. Bir yol kazası olarak düşünüyorum. Kaderimizde beraberlik şey yok <laughs> Ahmet. Ya yeniliyoruz ya galip geliyoruz. Bunun ortasını bulmamız lazım. Daha çok çalışacağız. Hatalarımızdan ders alacağız. Devam edeceğiz. Bu kadar. Kusura bakmasın susuzlu taraftarlar.
Teşekkür ederim.
Bizi desteklemeye devam.